Çağlar'ın önerisi. 60 betten koyalım bakalım şöyle bir 100 tane. Farmda da çok tatlı ödemeler atabilir ama oyuna girmemiz lazım. Biraz böyle deneyeceğim abi farmda. Zaten ödemede atabiliyor. Önemli olan bizim 3 tane scatter yakalamamız lazım burada. Hadi oğlum, hasta mısın? Ay. Evet, bet söyle bakalım Çağlar. Bir bet söyle, satın alım yapacağım. Seninle beraber oynayacağız. Şansımızı artırmayı deneyeceğiz. Bet söyleyebilirsin. 3000 TL. Hadi bakalım. Çağlar'la bana bol şans. Size keyifli seyirler. Minimum 2 katını ödemesi lazım. Ödemeye göre de ödülüm olacak. Şu anda eksideyiz. Onu unutmayalım. Güzel. Ne diyorsun abi? Bir de artı 3 aldık. Nice yavrum benim be. Devam ettirmen lazım ama. Güzel. Scatter, scatter. Bir tane daha. Hemen acil. Acil. Acil bir tane daha ver be oğlum be. Lan ver artık şunu. Ya vermezsen Allah belanı versin lan senin. Bir verdi ya. Sikeceğim belasını ya. Yemin ederim deli olacağım ha. Bir daha deneyelim bakalım. Yani 4 tane scatter'la oyuna başlayıp da böyle bitmesi çok üzücü ya gerçekten. Artı 3'ü aldık. 6 spinimiz var. Hemen hızlı hızlı. İkişer ikişer gönder oğlum ya. Ne var yani? Biraz para ver be. Hadi. Bir tane geldi.
Ver bir tane daha hemen hemen. Acil. Evet. Artı 1 verdi piç. Tamam 3 spinimiz var. Kötü yere geldin de zilleri bağladı. Aa, zilleri para vermedi. 7'leri bağladı. Yani işte beti ödedi. Yavşak. Vallahi sinir oldum ha. Az önceki oyun hala. Hadi bakalım 50 bet deneyelim. Selam Ercan, hoş geldin. Artı 2 verdi. Tamam. Diğerinde artı 3 de verebilirsin ama hızlı hızlı scatter ver bize. Hızlı hızlı scatter veriyorsun abicim. Hadi. Tabii 2 tane birden ver. Ay. Ver lan bir tane daha. Son. Vermedi yine piç.
Bu benim kaderim bu. Bu benim kaderim.
Yemin ederim deli oldum ya.
Bu benim kaderim. Kaderim benim bu.
Abi nedir ya bu ikidir böyle?
Bunlar yine bir plan düşünüyor. Ben zaten bu hayatı şans eseri yaşıyorum. Ölürsek de kime kalmış?
Evet. Artı 3 verdi. 6. Hızlı hızlı scatter ver yavrum da büyütelim hadi.
Çek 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 çek.
Güzel. Bir dakika abi, işler değişiyor şimdi. 7 spinimiz var. Scatter vermen lazım ama. Scatter ver yani. 7'leri de güzel bağladı. Nice yavrum benim. Güzel. Scatter da geliyor abicim.
He, şimdi işin rengi değişti hocam.
Ay! Lan artı 2 verdi. 6 spinimiz var. Hayvan gibi wild'ımız var. Büyük yavrum benim. Ver bakayım paracıkları. Lan bir sonraki seviyeye geçer miyiz acaba? Nice yavrum benim. Scatter ver, scatter lütfen. <laughs> Güzel. Hadi oğlum, daha 3 spinimiz var. Geliyor geliyor. Money geliyor money.
Wow, Sinan.
Lan oğlum scatter ver de bize bir sonraki seviyeye de geçelim lütfen be.
Biz düşmeyiz asla asla. Geleceğim yakında yatla katla.
<laughs> Nice yavrum. Devam. Son.
İşim olmaz hesapla.
Lan 7.
Ya biz Geleceğim yakında yatla Katla paraları.
7'yi bağlamadı piçe bak ya. <laughs> Güzel. Abi 65 bin lira para aldık. Kasamızın son durumu ne oldu? 93K. Temiz. <laughs> Güzel. Evet. Nayo'ya ödül verebiliriz. Tamam mı? O Çağlar'a da ödül verelim. İkisinin de ismini alalım arkadaşlar. Yayın sonunda ödülleri göndereceğim. Geldiğinizde görürsünüz.